Evet sayın abilerim ablalarım, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu baymak Star Bridge diye geçen cihazımızın, hastamızın E01 derdi nedir? Nasıl çözülür? Kaç para tutar? Hangi parçalar değişir veya değişmez? Her zaman olduğu gibi güzel bir bilinçlendirme videosu çekmek istiyoruz. Videoya geçmeden önce sizlere zahmet abi abone oluyor. Biraz böyle emrivaki oldu. Hakkınızı helal edin. Abone olup hani kombi hakkında hani ilk ben haberdar olayım derseniz o kanalın abone olun yanında bir bildirim var. Onu açarsanız hem sizin hem bizim için çok güzel olur. Haydi video geçelim. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim ablalarım, geldik. Kavaklı'dayız. Mekanımızdayız. Beylikdüzü Kavaklı'dayız. Şöyle müşterimizin şöyle bir derdi olmuş. Biraz yaklaşır mısın? Baymak Star Bridge, buraya önceden geldik. Hatta bu kombinin sıcak su videosunu çektik. Merak edenlere sağ sol üst köşeye bir yere koyuyorum. Şöyle bak, ekranda gözüküyor mu bilmiyorum. Çok şey ama güneş var ama E01 arızası veriyor. Bak şöyle reset atıyorum. Reset'e attım. Fakat bak içeriden bir sesler geliyor. Bir şeyler oluyor. Bir çalışma oluyor ama çakmağı bir türlü geçemiyor. Birkaç defa denedikten sonra E01 arıza hatası veriyor. Ben tabii ki bu cihazı soydum. A'dan Z'ye soydum, ettim, inceledim. Çözümü de buldum. Fakat video için bir kutuyu açayım. Oradan bir devam edelim. Sayın abilerim, söylediğim gibi cihaz zaten komple soydum. Yanma odası, ıvır zıvır her şeyi komple soydum. Biraz daha yaklaştırır mısın? Bak şimdi internette araştırma yaptığınız zaman baymak Star Bridge ya da baymak yazdığınız zaman, yani baymak atıyorum baymak E01 yazdığın zaman içeride alev oluşmuyor anlamına gelir. Şimdi alev oluşmuyor'un birçok şeyi, nasıl derler, birçok seçeneği var. Çakmak çakıyor mu, çakmıyor mu, işte kim var, kim yok, birçok seçeneği var. Fakat bunlardan sizin de başınıza geldiyse şöyle izah edeyim. İçeriden o çıt çıt sesi duyuyorsun ama bir süre sonra E01'e düşüyor. Bu ayrı, İçeriden hiç ses duymazsan, yani hiçbir etkileşim olmazsa o arıza ayrı. Biraz da güneşte kaldık. Böyle kanter içinde hiçbir şey yapmadığım halde. Şimdi bu cihazımızda bak tekrar şöyle gösteriyorum. Bak açtım. E01 dedi. Reset'e bastım. Reset yazıyor çünkü burada. Bak reset'e bastım. Şimdi içeride sesler oldu. Bak şimdi çakmağı. Bak çakmak çakıyor.
Ama herhangi bir etkileşim vesaire yok. Şimdi bu duruma karşı siz kullanıcılar ne yapabilirsiniz? Şöyle, dairedeki gazın açık olup olmadığını kontrol etmeniz lazım. Çünkü bazen böyle müsvedde çocuklar var. Kapatıyor, gıcıklığına gidiyor falan. Dairede bir gaz var mı yok mu onu kontrol edeceksin. Vana hakeza açık mı değil mi ona bakacaksın. Alttaki borular bu konuyla alakalı olmasa da vanaların açık olduğunu emin olacaksın. Onun dışında zaten senin yapabileceğin bir şey yok. Bu probleme gelecek olursak çakmak çakıyor ama kimse yoksa ya anakarta ya da maalesef ki gaz valfine kalıyorsunuz. Biz şimdi burada gerekli ölçüm, yani hem anakartı söktüm hem gaz valfini söktüm götürdüm. Gerekli ölçümleri yaptık ettik. Buradaki sorunu biz gaz valfinde bulduk. Fakat ben bu videoyu çekiyorum. Burada gaz valfidir de senin evinde de o olacak değil. Belki sadece çakmağın kablosu çıkmış demektir. Hani böyle şeyler mümkün, bilginiz olsun. Ha, buradaki bu problemimiz de gaz valfinde. Şimdi arızayı, sıkıntıyı gördünüz. Ben şimdi bir gaz valfini değiştireyim. Ateşlediğini, yandığını bir görelim. Ona göre fiyatlandırmayı ve detaylardan bahsedeceğim. 2 dakika bekleyin. Hemen değiştirip geliyorum. O arada da bir abone olmadıysan anladın sen. Evet sayın abilerim, ablalarım, değiştirdik. Gördüğünüz gibi hızlı bir geçiş oldu. Şu vanayı da bir açalım tekrar. Şimdi hep beraber bir deneyelim. Yaklaşalım. Evet, açtım. Şimdi Baymak'ın bazı modellerinde burada AP yazar. Bu AP'yi görüp korkmanızı istemem. Çünkü bu AP hani ağır tabirle şeydir. Ya biraz bekle, ben kendimi hazırlıyorum tarzında bir işarettir diyebilirim. Biz bunu hızlandırmak adına resete basacağım ama size kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bastım, bak geldi. Yanma odamız açık, gazımız açık. Şu şekil bak ateşi görebilirsiniz diye düşünüyorum ama çok güneş var, göremiyorsunuz da yapacağım bir şey maalesef yok. Bak şuradan ekrandan anlaşılıyor ateş olup olmadığı. Hakeza burada da yanıyor. Tekrar kapatıyorum komple. Açtım. Açıldı. AP geldi. Standart resete bastım. Toparladım. Peteklerim açık. Cihazı deneme aşamasındayız. Şimdi ses gelecek sağdan soldan ve evet.
Durumumuzun özeti. Uf, ne terledim ya. Durumumuzun problem... Nasıl terliyorum bak. Yani güneşe aldanma. Çok terliyorum. <laughs> Durumumuzun özeti buydu. Bu arızamız, derdimiz. Gaz valfinden kaynaklıydı. Değiştirdik ve olayı çözdük. Siz de zaten gördünüz sayın abilerim, ablalarım. Cihazı paketlemeyle sizin vaktinizi öldürmek istemiyorum. Videonun kapanışa geçmeden önce fiyatlandırmaya geliyorum. Eğer evinizde böyle bir derdiniz mevcut ise gaz valfi ikinci eli, çünkü sıfırı ciddi pahalıymış. İkinci eli ve işçilik ücreti aşağı yukarı, tabii sizin evinize gelen ustanın vicdanına da bağlı. Aşağı yukarı şöyle hani 850 ile 1050 arasında tutar diye. Bu da artık hani böyle bir bilgi olsun ama şu an bu. Yani yarın kur ne olur ne eder onu bilemem. Bir başka videoda görüşürüz. Videoyu kapatmadan önce bu tarz problemler için biliyorsunuz şöyle numarayı ekledim. Herkese açıklamaya da koydum. Allah'a emanetsiniz. Gözlerinizden öperim. Kumral Teknik iyi günler dilerim.